Selamünaleyküm arkadaşlar. Hadis dersine inşallah beşinci ünitemizde e, uzaktan eğitim kanalıyla devam edeceğiz. beşinci ünitemiz hadislerin tenkidi. Neler öğreneceğiz? Senet tenkidinde ölçütler, metin tenkidinde ölçütler ve ünite sonunda ilimle ilgili hadis metinleriyle ünitemizi bitireceğiz. Öncelikle bir soruyla başlayalım. Bir haber ya da bilginin doğruluğunu araştırırken hangi kriterlere bakarsınız? Evet. Herhangi bir haber ya da bilgi, bu hadis olduğunda tabii ki e, bu haberin doğruluğunu tespitte belli kriterler vardır. Usulde de, hadis usulünde de usul alimlerimizin koymuş olduğu kıstaslar, ölçütler var. Bu ölçütlere uyan, bu kriterlere uyan hadisler sahih hadis kategorisine alınıyor. Bu kriterlere uymayan e, hadisler ise sahihliğini kaybediyor. Evet, senet tenkidinde ölçütler. Senedin daha önce belirtmiştik. Senet ravi zinciri demek şeklinde bahsetmiştik. Hadis-i şerifler Peygamber Efendimiz hayattayken sahabe tarafından ezberlenmiş ve kısmen kısmen yazıya geçirilmiştir. Peygamber Efendimiz döneminde Kur'an ayetleri inmeye devam ettiği için Efendimiz ayetlerinle ayetlerle kendi sözlerinin karıştırılması ihtimalinden dolayı hadislerin yazımına müsaade etmemiştir. Kısmen müsaade etmiştir. Burada kısmen cümle kelimesini özellikle altını çizelim. Yaklaşık yüz yüz elli yıl sonra ciddi anlamda tasnif eserleri kayda alınmaya başlamıştır. Peygamberimizin hadisleri yazılmaya başlanmıştır. Evet. Hadisleri toplama, ezberleme ve yazma çalışmaları Peygamberimizin vefatından sonra da devam etmiştir. Usul alimleri, ilim adamları hadisleri bozulmadan aktarmak için, gelecek nesillere aktarmak için, hadisleri değişmeden korumak için, muhafaza etmek için, hadis diye uydurulan sözleri ayıklamak için, yani mevzu dediğimiz hadisleri sahihlerinden ayıklamak için bir tenkit, tenkidul hadis dediğimiz eleştiri sistemini geliştirmişlerdir. Hadis tenkit sistemi ikiye ayrılıyor. Senet tenkidi ve metin tenkidi şeklinde. İki ana başlıkta inceleyeceğiz. Senet tenkidinden başlayabiliriz öncelikle. Senet tenkidi ravilerle ilgili değerlendirmelerden meydana gelir. Yani zaten ravi zinciri demiştik senete. Tamamen ravilerle ilgilidir konu. Bir hadisin sahih olup olmadığını anlamak için öncelikle ravilerine, yani o hadisi aktaran kişilerin özelliklerine bakılır.
Evet. Bir ravinin aktardığı haberin kabul edilebilmesi için o ravinin bazı özelliklere sahip olması gerekiyor. Bu özellikler, bu kriter dediğimiz, ölçüt dediğimiz özellikleri usul alimleri koymuş dedik. Bu özellikler kişinin, ravinin yani hem kimlik ve kişiliğiyle ilgili hem de dikkat ve hafızasıyla ilgili konulardır. Bu özellikler iki ana başlık altında toplanmış ve iki terim ile ifade edilmiştir. Birincisi ravinin adaleti, ikincisi ravinin zaptı meselesidir. Ravinin adaletiyle başlayalım. Peygamber Efendimizin hadisleri Kur'an ayetlerinden sonra Müslümanlar için en kıymetli hazinedir. Bu nedenle hadisleri aktaran kişilerin, insanların yani ravilerin sözüne güvenilir kişiler olması zorunludur. Çünkü güvenilir olmayan ravilerin getirdiği e, söz dinin, hadisin yanlış anlaşılmasına sebep olabilir. Hadis alimleri bir ravinin güvenilir kabul edilebilmesi için kimlik ve kişilik bakımından beş özelliğe sahip olması gerektiğini belirtmişler. Yani beş tane kıstas, beş tane ölçüt koymuşlar. Bakalım bunlar neymiş? Öncelikle Müslüman olması. Ravi Müslüman olmalı. Gayrimüslim olan bir ravinin getirdiği rivayet kabul edilmez. Akıllı olmalı. Akıl sahibi olmalı. Mecnun olmamalı tabii ki. Buluğa ermiş olması, yani ergin belli bir yaşa gelmiş olması, akıl bali dediğimiz yaşa erişmiş olması. Fasık olmaması. Fasık burada günahkar anlamında. Yani e, kasten, taammüden günah işlemeye, büyük günahta ısrar eden bir kişi ise fasık kabul ediliyor ve onun getirdiği hadis, onun naklettiği hadis e, güvenilirliğini kaybediyor. Ve son beşinci maddemiz ise mürüvvet sahibi olması. Yani toplum nazarında bir saygınlığı olan kişi olması gerekir şeklinde beş maddede ravinin adaletini, e, adalet sıfatını gösteren vasıflar anlatılmış. Bu beş şartı taşıyan ravi, adalet sahibi yani adil ravi kabul ediliyor. Kimlik ve kişilik özellikleri bakımından hadis rivayet etmesi uygun kabul ediliyor. Adalet sahibi olmayan yani adil olmayan raviden hadis alınmaz. Ölçüt, kriter, kural olarak böyle bir kural konmuş. Bu şartlardan, bu beş şartlardan, adaletiyle ilgili beş şartlardan bir beş şarttan biri ya da birkaçı eksik olursa o zaman ravi adalet özelliğini kaybetmiş oluyor. Adil olmayan ravi oluyor ve getirmiş olduğu, nakletmiş olduğu hadis sahih kabul edilmiyor. Zayıf kategoriye düşüyor. Ya da tam hiç alınmıyor.
Adaleti zedeleyen kusurlar şiddetliden hafife doğru şöyle sıralanabilir, sıralanabilir. Birincisi tabii ki yalancılık. Bir ravi eğer hadis rivayetinde yalancılığı, yani hadis uydurduğu tespit edilirse tabii ki o ravinin getirdiği hadis alınmaz. İkincisi yalancılıkla itham edilmesi ravinin. Günlük hayatında ya dünyevi meselelerle ilgili eğer e, yalan söylediğine şahit olunmuşsa, yani günlük hayatta da yalan söyleyen biri ise bu kişinin, bu ravinin peygamberimizin hadisleri konusunda da e, gevşek ve ihmalkar davranması, yani güvenilirliğini kaybetme ihtimali yüksek olduğu için bu kişiden yalancılıkla itham edilen ravinin getirdiği rivayet kabul edilmiyor. Fasık olmak aslında bahsettik ama tekrar mahiyetinde almış. Büyük günah işleyen, iyi taraflarından ziyade kötülükleriyle bilinen, toplum nazarında e, yani günah işlediğine açıkça şahit olunan bir kişi ise, ki biz buna fasık diyoruz. Fasıksa onun getirdiği hadis kabul edilmiyor. Meçhul olması, meçhul burada hadisi nakleden ravinin tanınmayan bir kişi olması ya da e, güvenilirliği konusunda bilgi sahibi olunmaması anlamında kullanılıyor. Yani ravinin meçhul olması demek tanınmaması ya da güvenilirliğinin bilinmemesi anlamındadır. Bidatçı olmak. Bu önemli bir kavram, bidat kavramı. Bidat dinde olmayan, Kur'an ve sünnetle sabit olmayan, Kur'an ve sünnete rağmen dinin içine girmiş olan şeylere bidat deriz. Bunu yapan kişilere de bidatçı deriz. Resulullah zamanında dinde olmayan bir uygulamayı dine sokan kişilere ehli bidat, bidat ehli denir. Bu bidatçiler uydurdukları ve propagandasını yaptıkları görüşleri yaymak için hadis uydurmuşlardır. Tabii ki bidat ehlinden olan bir insan, ravi, çok rahat bir şekilde hadis uydurabilir ki maalesef öyle raviler de vardır. Bunlar ayıklanmıştır kaynaklarımızda. Evet, ravinin zaptı, iki ana başlığımız vardı. Adalet ve zapt şeklinde. Şimdi de zapt konusuna geçiyoruz. Zapt da e, hafıza gücüyle alakalı bir kavram. Yani Arapçada aslında zapt tutmak, yakalamak anlamına gelen bir kavram. Ama burada ravinin hadisi hafızasında tutabilme gücü anlamında kullanılır ravinin zaptı. Bir ravinin hadis rivayetinin geçerli olabilmesi, geçerli olabilmesi için hafızasının gücü, hadis rivayetindeki dikkat ve titizliği ile ilgili bir takım özelliklere sahip olması gerekiyor. Evet. Öncelikle tabii ki dediğimiz gibi zapt, güçlü bir hafızaya sahip olmak, Yazmış olduğu hadisleri, yazmış olduğu hadisleri, defterini ya da kitabını muhafaza edebilmesi, koruyabilmesi, uyanık olması, yani şuurlu olması anlamında, neyi ne yaptığını, niçin yaptığını bilme anlamında uyanık olmalı ve hadisin anlamını da idrak edecek bir kapasite. Yani Resulullah'ı naklettiği hadiste Peygamberimiz Efendimizin kastettiği manayı anlayabilecek ve muhafaza edebilecek bir durumda olması. Zaptla ilgili bu, baş, bu başlıklarla zikredilmiş. Bu dört şartı taşıyan hadis ravisi zapt sahibi, yani zabıt olarak kabul edilir. Bir ravi zapt niteliğine zarar verecek bazı kusurlara sahip olursa o ravinin zapt vasfı zedelenmiş olur. Zapt vasfı zedelenen, yani hafızasıyla ilgili bir kusur bulunan ravinin hadisi, hadisi ya tamamen reddedilir ya da zayıf bir hadis kategorisine düşer. Burada bir bilgi var, önemli bir bilgi. Ravileri adalet ve zapt bakımından değerlendiren ilim dalına cerh ve tadil ilmi denir. Usul, yani hadis usulünde cerh ve tadil diye alt bir disiplin diyebileceğimiz bir ilim gelişmiş. Bu ilim, cerh ve tadil ilmi dediğimiz ilim tamamen ravileri inceliyor. Ravileri adalet ve zapt yönünden inceliyor. Cerh ve tadil alanında yazılmış çok sayıda hadis e, usul kitaplarımız var. Bu eserlerde hadis rivayetiyle az da olsa ilgilenmiş binlerce ravinin adalet ve zapt düzeyleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Zapt vasfını zedeleyen, hafızayla ilgili vasfını ravinin zedeleyen ya da bozan vasıfları şöylece sıralayabiliriz. Birincisi, ravinin çokça yanılması. Şimdi her insan yanılabilir, hata yapabilir ama eğer bu yanılgı ya da hata aşırı derecedeyse, normalin ötesindeyse o zaman o ravi çokça yanılan bir ravi kabul edildiği için, hataları çok olduğu için onun getirdiği rivayet tenkit edilir. Yani kabul edilmez. Ravinin dikkatsiz olması, evet, gaflet de diyebiliriz biz buna Arapçada. Gaflet, yani neyi niçin yaptığının şuurunda olmaması ya da dikkatini e, sağ, dikkatini koruyamaması, muhafaza edememesi anlamında. Kendi defterinde kendi yazmış olduğu hadisleri bir kenara bırakıp kendisine telkin edilenleri aktarması gaflete bir örnek olarak verilmiş. Yani kendine güvenmiyor ravi. Kendi rivayet ettiği hadisi çok rahat bırakıp bir başkasının rivayetini eğer alıyorsa bu dikkatsizliğine bir örnek olarak verilmiş. Vehim, Usule dair kuralları bilmeme, bilme, bilmediği için hatalar yapması şeklinde e, ifade edilmiş ama vehim normalde bir kuruntudur. Yani kendi e, yani usulde belirtilen kurallara uymayıp kendi kuruntularına, kendi vehimine, e, kendi vehmine göre hareket etmesi de kusurlardan biri olarak kabul edilmiş zaptla ilgili. Dördüncü madde güvenilir ravilere muhalefet etmesi. Evet, ravinin aktardığı haber güvenilir ravilerin aktardığı habere aykırı ise bu durumda o ravinin tenkit edilme, eleştirilme sebebi olarak belirtilmiş. Ki zaten zaptla ilgili beşinci madde en önemli maddedir ki hafıza zayıflığıdır. Temeldeki bütün diğer maddeler de aslında onunla alakalıdır. Ravinin hafızası zayıfsa bu zapt bakımından ravinin kusurlu, kusurlu sayılmasına sebep oluyor ve o hadis sahihlik kategorisini kaybediyor. Şimdi bir özet verilmiş. Dedik ki e, ravinin adaleti ve ravinin zaptı. Bu, bu iki başlıkta inceleniyor dedik. E, senet tenkidi dediğimiz olay. Adaletini beş maddede özetledik. Ravinin Müslüman olması, akıllı olması, bülûğ çağına ermiş, erişmiş olması, fasık olmaması ve saygınlık, saygın olması şeklinde. Zaptla ilgili meselelere de hafızasının güçlü olması, defterini yazmış olduğu e, hadisleri koruyabilmesi, uyanık ve dikkatli olması, gaflet içerisinde olmaması ve hadisin anlamına vakıf olması şeklinde özetlenmiş bir şekilde burada verilmiş. Biz kısaca diyoruz ki artık adalet ve zapt vasfını taşıyan bir ravi güvenilir ravidir ve onun getirdiği hadis adalet açısından, zapt açısından sağlam olduğu için sahih bir kategoride kabul edilir. Evet. Ravinin adaletini zedeleyen kusurlar. Aslında işledik bunları. Tekrar mahiyeti. Meçhul olmak neydi? Ravinin tanınmamasıydı değil mi? Ravinin kim olduğunun bilinmemesi ya da e, hadis konusunda güvenilir olmaması. Yani güvenilir biri olup ol, olduğunun, güvenilir olup olmadığının bilinmemesi anlamında. Bidatçı olmayı söyledik. Yani Kur'an ve sünnette olmayan şeyleri e, aktaran ehli bidattan olması anlamındaydı. Yalancılıkla itham edilmiş olması, yalancı olması ve fasık olması ravinin adaletinin zedeleyen kusurlar arasında zikredildi. Zaptını zedeleyen kusurlar aslında tekrar mahiyetinde çokça yanılması, gaflet dedik, dikkatsiz olması, vehim sahibi olması, hafızasının zayıflığı, en temel e, zaten tanım bu ve güvenilir ravilere muhalefet etmesi de ravinin zaptını zedeleyen kusurlar arasında zikredilebilir.
Hafıza gücü veya işinde dikkat ve titizlik gösterme bakımından insanlar arasındaki farklılıklar meslek hayatına ne derecede etki eder? Tabii ki her meslekte hafıza gücü, e, dikkat ve titizlik meselesi önemli. Hafızası iyi olmayan, okuduğunu doğru anlamayan ya da e, doğru anladığı halde hafızasında kaydedemeyen, unutan, çok unutan, çok dikkatsiz olan, titiz olmayan bir kişi hangi meslekten olursa olsun meslek hayatına menfi, yani olumsuz derecede etki eder. Bu sadece hadis usulünde değil, her meslekte böyledir. Evet, buraya kadar e, senet tenkidini bitirmiş olduk. E, metin tenkidinde ölçütler konusuna da inşallah bir dahaki dersimizde devam etmeyi düşünüyoruz. E, burada e, dersimize son verelim. Allah'a emanet olun inşallah.